Aselsan tarafından üretilen alçak irtifa hava savunma silah sistemi Korkut'un yenileri Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edildi. Saha İstanbul tarafından organize edilen Sanal Savunma Sanayi Fuarı Saha Expo düzenlenen online açılış programıyla başladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla Aselsan Gölbaşı yerleşkesinde yeni sistem tanıtımları ve tesis açılışları töreni düzenlendi. TUSAŞ ve Boeing, Türkiye'de havacılık standartlarına uygun termoplastik parça üretim kabiliyeti geliştirilmesi amacıyla işbirliği anlaşması imzaladı. Elektronik harp için Aselsan tarafından geliştirilen yüksek frekans kestirme ve dinleme sistemi Karakulak, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hizmetine girdi. Roketsan, yerli ve milli teknolojilerle ürettiği sonda roketiyle Türkiye'nin 29 Ekim 2020'de bir kez daha uzaya çıktığını duyurdu. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, STM tarafından meskun mahal ve özel saha operasyonları için %100 yerli ve milli olarak geliştirilen el bombası kutusu M44'ün Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girmeye hazır olduğunu açıkladı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin haberleşme ihtiyaçlarının milli imkanlarla karşılanması amacıyla 14 Kasım 1975'te kurulan Aselsan 45 yılı geride bıraktı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yeni nesil elektronik harp sistemi Koral projesinin başlatıldığını açıkladı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, TürkSat 5A uydusunun Aralık ayının ortasında fırlatılacağını söyledi. Kamuyu Aydınlatma Platformu, Aselsan'ın 118 milyon avroluk yeni bir ihracat sözleşmesi imzaladığını duyurdu.